Orhan Veli öldü. Orhan Veli öldü. Ben bu satırları yazarken Orhan İstanbul morgunun teşrih masası üstünde yatıyor. otuz altı yaşında öldü Orhan. Türk şiirini kökünden sarsmış, yüzlerce şairi tesiri altında bırakmış, genç yaşta pek az kimseye nasip olan bir şöhret kazanmıştı. Orhan başka bir millette doğsaydı, milletler arası bir şöhrete de ulaşırdı. Son zamanlarda işittiğime göre ceketi olmadığı için gömlekle dolaşıyormuş. Onun yüzde biri kadar sanatkar olmayanlar, hatta insan olmayanlar bugün genel müdürlüklerde, sefirliklerde sefa sürüyorlar. Ve Orhan ceketsiz öldü. Karşımda yaprak koleksiyonu duruyor. Orhan'ın kendi eliyle verdiği yapraklar. Orhan'ın bunlarda ne kadar emeği vardır yakınları bilir. Akşamları Şükran lokantasında yahut Acem'in meyhanesinde otururdu. Konuşur, alay eder, şarap paralarını hesap eder, vakit geçirirdik. Ankara tiyatrolarında Orhan'ın tercüme ettiği piyesler oynanırdı. Gazetelerde Orhan'a dair düzinelerle yazı çıkardı. Ve Orhan, üçüncü sınıf bir meyhanenin köşesinde beş parasız kafayı çeker, boyuna çekerdi. Ahmak insanlar onu sıkıyordu, bunaltıyordu. Halbuki ne kadar çok ahmak insan vardı. Orhan'ın öldüğünü ilk defa onu benden daha iyi tanıyan, ona benden daha çok yakın olan bir arkadaşına söyledim. Ya dedi, hemen iyi bir yazı yazayım. Orhan'ın ölümü üzerinde hiç durmamıştı. Yazacağı yazıyı düşünüyordu. İçim sızladı. Evde babama söyledim. Orhan Veli ölmüş dedim. Kimdi o Orhan Veli? Öyle bir isim kulağıma çalındıydı. Neden ölmüş dedi. İçkiden dedim. Öyleyse hiç acıma. Zaten bu şair makulesi sefih ve sefil olurlar dedi. Babam bu sözleriyle bana da bir ibret levhası çizmek istiyor gibiydi. Kendisine söyledim. Vah vah dedi. Sonra hemen çıkarıp yeni aldığı tıbbiye kitaplarını gösterdi. seksen lira verdim dedi.
Orhan'ı sıkan, Orhan'ı meyhane köşesinde hapseden, hatta rakı şişesinde balık olmaya razı eden cemiyet, onun ölümünden içki içenlerin çabuk öldüğüne dair ya bir ibret dersi çıkaracak yahut da vah vah deyip geçecekti. Bu böyle olmamalıydı. Ama ne çare ki Orhan Veli'nin insanlara verdiğini insanlar ona vermeyecekti. Çetin Altan. Orhan Veli'nin ölüm tarihi on dört Kasım bin dokuz yüz elli.